الفجر. بعثك ربك مقاما محمودا. واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Bugün güzel kızımın vefatının altıncı yıl dönümünü idrak ediyoruz. Geçen altı yılda çok üzgün bir şekilde bir altı yıl geçirdik. Ee, psikiyatri destekleriyle, psikolog destekleriyle ayaktayız. Bu vesileyle Özgem'in altı yıldır unutmayan, kabri başında gelip dualarını esirgemeyen, amin diyen herkese, özellikle de sizlere teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Memleketimiz ve bütün dünya maalesef hem kadın şiddetiyle, kadına gösterilen şiddetle, kaba kuvvetle maalesef çok uzun yıllardır süregelen bir mücadeleyle geçiyor. Kadına şiddet hiçbir zaman kader değil. Şimdiye kadar öldürülmüş, katledilmiş, incitilmiş bütün kadınlarımızın, bütün kızlarımızın ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun diyorum. Allah annelerine, babalarına, sevdiklerine sabır versin efendim diyorum.
Çok üzgünüz. Yani unutamıyoruz. Hep acılıyız. Özgem bunu hak etmedi diyorum. Bütün kadınlarımıza Allah yardım etsin diyorum. Kadının şiddet son bulsun diyorum. Özgem'in hiçbir suçu günahı yoktu. Saf masum kızım evine geliyordu sadece. Yani kadın şiddeti son bulsun diyorum.